Everything changes.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Minecraft Skywars oynayacağız. Yanımda Oğuzhan OğuzHan Grafik'ten OğuzHan var. Merhaba de.
Merhaba.
Merhaba Oğuzhan, nasılsın?
İyi kanka sen?
Ben de iyi. Kardeşin nasıl?
Kötü.
Aa, doğru. Neyse, ben direkt Skywars'a gideyim.
Tamam git.
Evet, acaba kale mi gelecek?
Bak kanka.
Heh.
Kanka bak senin için araştırdım. K- Kara borsanın sitesi varmış.
<laughs>
Gerçekten var. Kanka var yani. Şaka yapmıyorum.
Aferin. <laughs>
Vallahi var.
Tamam ya.
Tamam hadi neyse.
Ama çok pis inanmıştın. <laughs> Hadi lan.
Kırdım lan.
Ne?
Ses geldi mi?
Ne sesi?
K- kırılma sesi.
Ney kırıldı?
Boş ver sonra söylerim. Oğlum nasıl kırdım lan bunu? Neyse şuraya at. He sen ne yapıyorsun?
Şu anda karşıma bir adam geldi. Aa! Kill one.
Oğlum sen çok...
Kill two.
Ya he he.
İki kişi öldürdüm.
Bala bala götü o da.
Aynen, balgöt erbokva. Şimdi köp onların yaptığı köprüden geçeyim. Heh, geçtim.
Kanka şu an senin yanında olsam sana bir köprü taktiği vereceğim ama. Çok iyi.
Tepeden değil mi?
Şu an çok yanlış bir...
Aa, mal, mal.
Ne, ne oldu lan?
Adam yeri kazdı, kazdığı gibi düştü, öldü.
Kanka bak hani sen bir şeye koyuyorsun ya. Dümdüz koyacaksın. Yanlarda birer blok koyacaksın, o zaman düşmezsin.
Aslında ben genelde köprü yapmam. Yapılan köprülerden giderim.
Kanka sen adam sana gelmiş kö köprü yapıyor. Sen de eline kılıcını almış mal bekliyorsun.
Ha?
İnsan kartopu falan atar.
Kartopu bitiyor. Yumurta da bitiyor. Kal.
E tamam biz aga.
Ha.
Sen, sen orada öldün. Ondan daha mı iyi?
Neyse ya. Öldürecektim de adam adama vu- vurdum, canı gitmedi.
Abi.
Aa! Vallahi başlarım ha.
Abi.
Heh, F on. Üzgünüm arkadaşlar, bu yine server attı beni. Nedense hep atıyor. Devam edelim. Öncekinde iki kill aldım ama. Neyse.
Eee ne yapacaksın şimdi?
Tekrar oyunum. Aa, kale geldi. Kale geldi. Kale geldi. Kale kale. Mal. <laughs> Hemen böyle her bok alıyorum. Başlarda genelde hep adam gelir. Bir kez gelmişti.
Senin işin zaten oğlum. Kanka bu Super Meat Boy a- a- adamı deli yapar.
Açıldı mı Super Meat Boy?
Aynen. Bayağı bir bölüm geçtim yalnız.
Bak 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 bak. Pi- tam tepemde. Tam tepemde duruyor.
Ha.
Bak şerefsiz.
Abi bir de adam gö- gözümün içinde he, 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 hacklik yapıyor. Ne yapıyor biliyor musun?
Ne yapıyor?
Abi şimdi bir adamla karşı karşıyayız. He, he, hile açmış. Tek tıkla işte köprü yapıyor adam.
<laughs>
Bari gizli gizli yapın yani. Adam gözümün içine baka baka kilo orayı açmış. Karşı adam bana vuruyor. Bak bak bak. Şerefsiz.
Şerefsiz benim lafım.
Ben de diyorum bu şerefsiz lafı nereden kaldı aklımda.
Adam adını bir iki üç yapmış ve o üç tane okum oldu.
Kanka ben son oyuncuda hep şeylerle tanış tanışıyorum ya.
Neylerle?
Böyle YouTuber'larla. Fake mi değil mi bilmiyorum ama.
Ya fake'tir ya. Fake onlar. Fake.
Yok aga, Fatih oynarken var ya.
Aha.
İşte onlar Rush falan kapıştık. İşte sonra Skype'ını Skype'ını derken hani benim Müminler Oyunda kanalı vardı ya.
Aha.
Ha işte onunla kardeş kanalı falan olduk işte.
Ya of ya. Yine atacak serverden.
Ne oldu?
Neden atıyor?
Abi benim büyük büyük büyük. Hay senin.
Aynen. Arkadaşlar özür dilerim. Tekrardan internet değil server atıyor. İnternetimde bir bok sorun yok. Geliyor server atıyor. Bildiğin server atıyor. Servere sıçacağım ama ha, başka server istiyorum aga.
Tamam, ben bir tane sana atarım alttan. Aman Skype.
Adam da gözlerimin önünde az önce uçtu. Neden Skywars'a giremiyorum? Aa.
A abi bir aralar vardı. Son oyuncuda Antek plugin'i. Ben o açmayı denemiştim. Bakayım var mı diye. Açtım. Baktım adam normal bir şey yapıyor yani. Yaramıyordu işe.
Son oyuncunun yeter yav yazmış. Ha, on başkalarını da oyundan atıyormuş. Bende sorun değilmiş. Biliyordum bende sorun olmadığını. Baksana sen hala konuşuyorsun. Bir de sen gidene kadar video çekeceğim.
Yok, yok da ya var zamanımız. Akıntı değil.
Şimdi kazma yapacağım. Demirleri alacağım oradan.
Kanka ben bir şeyi susturuyorum.
Ne?
Ben bir şeyi susturuyorum diyorum. Biraz bekle.
Tamam ya, buradayım. Sorun yok. Aa, gitti.
Aha. Aha aha aha. Mal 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 mal. Ya şerefsiz. Ya.
Geberdin değil mi?
Ha küçük bey. Doğru, çok küçüksün. Aha adama bak. Adama bak. Hileciye bak. Hileciye. Hileciye. Adam geçitlerin içinde göt veriyor.
<laughs>
Aha. Şey açmış. Kilor açmış. Bak.
Abi hemen şey report edin ya.
Ha, ağzına veriyorum şu anda.
Tövbe tövbe. <laughs>
<laughs> Adam göt aldı. <laughs> Ay çok komik.
Kanka senin kaç abonen var şu an?
yüz yirmi yedi diye gördüm.
Ha tamam.
Ama düşer ya, reklam yapıyorum. Ya, birkaç dakika sonra gidiyorlar. Ama en azından kalıyorlar ve sen de yiyorsun onları yani.
Bu arada yakında yüz abone özel bir videosu gelecek. Ama sürpriz.
Ha evet, o senle ben arasında bir şey olacak.
Aynen. İki part çekeriz. Birini bana birini sana koy.
Neden iki part?
E birini ben birini sen koyarsın.
Ha çakala bak, kendi de abone kazanacak şerefsiz. Ha bak yine atıyor. Bıktım lan son oyuncudan, başka bir server istiyorum.
Kanka ben biliyorum ama yabancı bir server.
Yabancı mabancı fark etmez. Bir de sadece Skywars oynamayacağım ha. Birazdan Rust yapacağım.
Hmm, ne yapacağım?
Rust.
Salak haş değil mi o?
Rust, Rust fark etmiyor. Ha Rust, ha Rust.
Salak. Salak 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 Rust başka bir oyun.
Ne fark edecek? Aha üçten on oldu. üç saniye kalmıştı, on saniye oldu.
Abi ya sonra çok fazla ya.
Evet arkadaşlar, birisi video çekecek gibi. Ama bence çekemez.
Kanka tam video çekmeye başlarken hemen köprü yap git hemen o dala adamı aşağı at.
Valla evet arkadaşlar yazısını gördüm o kadar.
Abi
Bir de balıma demir kask geldi.
Aa, demir kılıç geldi balıma.
Aga benim işim var, çıkmam lazım. Tamam mı?
Ne?
Benim çıkmam lazım.
Neden?
Ya işte.
Onlar mı geldi?
Aha.
O, Ali Mert arıyor.
Tamam aga ben çıkıyorum hadi.
Tamam. Hadi görüşürüz.
Bir dakika. Tamam hadi çık- çıkıyorum, bye.
Bye. Hay. Evet arkadaşlar. Oğuzhan Grepik gitti. Ne bok yiyeceğim bilmiyorum. Yani yani. Aha, adama bak. Hayır. Yine atıyor. Ya sikerim o son oyuncuyu ya. Neyse, videoyu burada bitiriyorum. Kendinize iyi bakın. Abone olun. Bay bay. Bir dakika. Evet. Hadi bay.